Bir gün büyük imam İmam-ı Azam'a babası bir çocuk getirir ve çocuğunun çok bal yediği için her tarafının yara içinde kaldığını, şifanın Allah'tan olduğunu, çocuğuna okumasını rica eder. İmam-ı Azam radıyallahu an çocuğun babasına dönerek 40 gün sonra gelmelerini ister. Baba çaresiz geri döner ve tam 40 gün sonra büyük imama gelir. Ebu Hanife çocuğa dönerek başını okşar ve der ki, bir daha bal yeme evladım, olur mu? Çocuk da, olur amca yemem der. Çocuğun babası şaşkın İmam-ı Azam'a, 40 gün evvel bu dediklerinizi deseydiniz ya der. Ebu Hanife Hazretleri bunun üzerine, 40 gün evvel ben de bal yemiştim. Eğer o gün deseydim sözümü dinlemez bal yemeye devam ederdi. Ben sizden sonra tam 40 gün bal yemedim. Biiznillah çocuğun bir daha bal yemeyecek ve vücudundaki yaralar kapanacak der. Gerçekten de çocuk bir daha bal yemez ve yaraları iyileşir.